Keçilerden biri de ot yemeye kalkıyor. Sen de yayıl. He, yat demedim, yayıl dedim, ot ye. <laughs> Aferin lan çomar. Sen bayağı hayvan köpeği olacaksın hadi. Bayağı alışacaksın keçilere falan. Sen devamlı bunları güteceksin, tamam mı? Senin görevin bu. Efe evi bekliyor. Onu salamıyoruz pek. Saldık mı insanlara falan sarabiliyor. Sen daha yeniksin, sarmazsın. Ona göre öğren ya da. Sen insana sarma. Hayvanı gözetle. Yaban hayvanlarına sar. Tamam. Anlaştık mı? Kime diyorum? Anlaştık mı?